Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Eren İmdat. Sizlerle yeni bir video paylaşmak istedim Xiaomi hakkında. Daha öncesinde Xiaomi'nin büyümesi hakkında bir video paylaşmıştım. Şimdi ise üçüncü çeyrek raporları geldi ve tarihi zirveyi gördüklerini kendileri bir bir açıkladı. Nerelerde zirveye ulaştıklarını, ne kadar gelir elde ettiklerini, bu gelirlerin nereden geldiklerini hepsini açıkladılar. Ben de sizlere bunu özet olarak sunmak istiyorum ki Xiaomi'nin ne kadar büyüyen bir marka olduğunu hep beraber görelim istiyorum arkadaşlar. Xiaomi şu anda bildiğiniz gibi Çin markası, yani Çin menşeli bir marka ve şu anda Çin içerisinde de gerçekten koşar adımla ilerleyen bir sporcu gibi davranıyor, en azından bu şekilde olduğunu düşünüyorum ve sizlere madde madde bunları açıklamaya başlayayım. İlk olarak gelirlerden başlayalım. Gelir tarafında Xiaomi neler yapmış? Burada göz attığımızda toplam geliri yüz on üç nokta bir milyar R M B seviyesine ulaşmış. R M B dedikleri zaten yuan çevirisini sizler yaparsınız. Çarpı altı yaparsanız ne kadar bir paraya tekabül ettiğini sizler de anlayabileceksiniz arkadaşlar. Dediğim gibi yüz on üç nokta bir milyar R M B seviyesine ulaşarak yıllık bazda yüzde yirmi iki nokta üçlük artış gösteriyor. Gelirleri de dört çeyrek üst üste olmak üzere yüz milyar R M B'yi de aşmış durumda ve düzeltilmiş net karına da göz attığımızda ise burada on bir nokta üç milyar R M B olarak gerçekleşiyor ve yıllık bazda da yüzde seksen nokta dokuz gibi büyük bir artışı da kaydetmiş oluyorlar. Yani gelirleri de artıyor, ettikleri karlar da artıyor arkadaşlar. Karsız kalmıyor buradaki marka. Peki bunun haricinde neler var? Burada akıllı telefon tarafında neler olmuş ona da bir göz atmak istiyorum. Yine gelir tarafına göz attığımızda burada kırk altı milyar R M B kazanmışlar. Sevkiyat tarafında ise küresel sevkiyatlarda kırk üç nokta üç milyon adede ulaşmışlar. Yıllık bazda dokuz çeyrek üst üste de büyüme kaydetmişler. Yani Xiaomi şu anda bütün dünyaya telefon pompalıyor resmen, bu şekilde olduğunu söyleyebiliriz. Yani adet olarak tekrar bakıyorum, kırk üç nokta üç milyon adetten bahsediyoruz burada. Pazar payı konusunda ise Çin anakarasındaki satışlarda ikinci sırada, küresel olarak da elli yedi ülkede ilk üçte, altmış sekiz ülkede de ilk beşte yer alıyor. Ve şöyle bir şey var, yirmi bir çeyrektir küresel ilk üçte bir şekilde yer alıyor. Q üç dediğimiz yani üçüncü çeyrek iki bin yirmi beşin üçüncü çeyreğinde ise pazar payı küresel olarak da yüzde on üç nokta altı olarak gerçekleşmiş arkadaşlar. Premium segmente girdiğimizde yani dört bin ile altı bin R M B arasında, ki zaten şu anda Xiaomi on yedi serisinden bahsediyorum burada asıl olarak, ya da amiral gemi segmentinden bahsediyor olabiliriz. Buradaki fiyat aralığındaki pazar payı yüzde on sekiz virgül dokuza yükselmiş. Yıllık olarak da yüzde beş nokta altı artış göstermiş. Xiaomi on yedinin başarısından da biraz bahsetmek gerekiyor burada.
En yeni nesil akıllı telefonu, en yeni nesil amiral gemisini sundu. Tabii ki Xiaomi on yedi Ultra gibi bir cihaz görmedik. Onu da ekledikten sonra nasıl bir performansa ulaşacak buradaki başarı bilinmez ama şunu söyleyebiliriz. Buradaki başarı, yani satışların ilk ayında Xiaomi on beş serisine göre yaklaşık yüzde otuz artış gözlemlenmiş. Satışların yüzde sekseninden fazlası da Pro ve Pro Max modellerinden oluşuyormuş. Yani baz versiyon Xiaomi on yedi diğer versiyonlardan daha az satmış gibi gözüküyor. Globale çıktığında Xiaomi on yedinin satışları biraz daha fazla olacaktır. Çünkü şu anda tahmin edilene göre Pro ve Pro Max versiyonları globale çıkmayacak. Sadece baz versiyon Xiaomi on yedi ile Xiaomi on yedi Ultra tanıtıldığında global pazarda ve ülkemizde de olacak. Aynı Xiaomi on beş modelinde ve Xiaomi on dört modelinde olduğu gibi arkadaşlar. Peki bunun haricinde neyden bahsedelim? Burada göz attığımızda bir diğer versiyonda akıllı elektrikli araçlar, yani E V dediğimiz araçlardan bahsedeceğiz ve yeni girişimlerinden de bahsetmiş olacağım. Burada yeni girişimlerden önce akıllı cihazlarda, daha doğrusu akıllı bir araçtan bahsettiğimizde Xiaomi'nin iki tane aracı bulunuyor. Bir tanesi S U yedi, diğeri ise U yedi. Yani bir tanesi sedan formu, diğeri ise S U V formunda olan aracı ki ben de Çin'e gittiğimde ikisini de deneyimleme fırsatım oldu. Xiaomi Store'un içerisine girdiğimde iki araç da orada bulunuyordu ve inanılmaz güzel bir araç yapmışlar. Yani hem U yedide hem de S U yedide. Hatta şöyle söyleyeyim sizlere, U yedinin içerisine bindikten sonra ve sonrasında çıktıktan sonra da dedim ki tamam, bu araç gerçekten olmuş ve dedim ki fiyatı ne kadar, yani şu anda Çin'de ne kadara satın alınabiliyor? En full versiyonu, çift motorlu dört çekerli versiyonu Türk lirasına çevirdiğimde iki milyon liraya tekabül ediyordu. Denk geliyordu. Yani orada bile çok ucuz olan bir araçtan bahsediyorum. Yaklaşık olarak otuz beş bin yuandan satılıyordu yanlış hatırlamıyorsam. iki milyon liraya da denk geliyordu. Ülkemize gelse gerçekten satış patlaması yapacak bir araç ki zaten şu anda stokları yetiştiremiyorlar U yedi tarafında bildiğim kadarıyla, ama binmesi de kullanması gerçekten zevkli bir araç olduğunu düşünüyorum. Peki veriler burada neler diyor? Onlara da bir göz atalım. Akıllı elektrikli araçlardaki gelirleri yirmi dokuz milyar R M B'ye ulaşmış. Operasyonel kar tarafında ilk kez pozitif operasyonel geliri elde etmiş burada Xiaomi tarafı. O da sıfır nokta yedi milyar R M B olarak gerçekleşmiş. Yani burada yedi yüz bin T L olarak baktığınızda yedi yüz bin T L'yi bir de altı ile çarptığınızda karşınıza çıkan rakam aslında Xiaomi'nin bu araçlardan ettiği kar anlamına geliyor. İlk defa da dediğim gibi kâra geçmiş bir şekilde burada şirket. Teslimatlar tarafında ise üçüncü çeyrekte yüz sekiz bin yedi yüz doksan altı tane araç teslim etmişler. Q bir tarafında, yani aslında birinci çeyrekte yetmiş beş bin, ikinci çeyrekte seksen bir bin adet teslimatını yapmışlar. Yani aslında istikrarlı bir artış da burada söz konusu. Birinci çeyrekte yetmiş beş bin, seksen bir bin ve sonrasında yüz sekiz binlik bir araç adet satışı yapmış durumda Xiaomi tarafı. Model başarısı olarak göz attığımızda ise burada Xiaomi U yedi yani S U V olan versiyonu Ekim ayında Çin anakarasında S U V satış hacminde birinci sırada yer alıyor. Zaten bu da fiyatın ne kadar rekabetçi olduğunu ve insanların bu cihazı, daha doğrusu bu arabayı ne kadar tercih ettiğini bizlere göstermiş oluyor arkadaşlar. Peki bunun haricinde neler var? Satış ağı tarafı var. Satış ağı tarafında araçlar nerelerde satılıyor ya da genel olarak Mi Store'larda neler var ve kaç tane var onları da söyleyeyim. Çin genelinde yüz on dokuz şehirde dört yüz iki satış merkezi açılmış. Yani dört yüz iki satış merkezinde hem telefonlar, hem tabletler, hem bilgisayarlar, hem televizyonlar, hem buzdolapları, hem akıllı diş fırçaları, hem de araçlar da burada satılıyor arkadaşlar. Bu yüzden de birçok mağazası bulunuyor Çin tarafında. Dediğim gibi yüz on dokuz şehirde dört yüz iki tane satış merkezi burada yer alıyor. Peki gelin biraz da bundan sonra I O T, yani aslında Internet of Things, yani aslında diğer eşyalar konumunda neler var onları da bir göz atalım. Burada I O T ve yaşam tarzı ürünlerine göz attığımızda gelirler yirmi yedi nokta altı milyar R M B'ye ulaşmış. Yıllık olarak da yüzde beş nokta altılık bir artış göstermiş. Bağlı cihaz sayısı, yani Xiaomi ekosistemine bağlı olan cihaz sayısı ise şu anda bir nokta sıfır dört milyarı aşmış durumda. Bu da yıllık olarak göz attığımızda yüzde yirmi nokta ikiye denk geliyor. Bu da artış göstermiş. Yani her konuda, her segmentte Xiaomi büyümeye devam ettiğini buradan da bizlere göstermiş oluyor. Sıralama konusuna gelecek olduğumuzda ise I O T tarafında tabletler konusunda da şöyle bir şey bulunuyor. Xiaomi kendi anakarasında ilk üçün içinde, dünya genelinde global olarak baktığımızda ise ilk beşin içerisinde, yani bu kadar büyük bir üreticiden bahsetmiş oluyoruz. Kablosuz kulaklık yani T W S konusuna geldiğimizde sevkiyatlar da dünyada ikinci, Çin'de ise birinci konumda. Yani orada da bir ilk ikiye oynama durumu bulunuyor. Bunun haricinde fabrika konusunda Wuhan'daki fabrikalarından da bir bilgi vermek istiyorum sizlere. Wuhan'daki akıllı ev aletleri fabrikası faaliyete geçtiğinde yıllık yedi milyon ünite kapasiteye sahip ve her altı nokta beş saniyede bir premium klima üretebiliyor. Yani altı nokta beş saniyede bir klimanın üretildiğini düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Yani bu kadar montanda çalışan bir fabrikadan ve bu kadar büyük bir fabrikadan bahsediyorum. Ki zaten burada korona çıktığında nerede çıkmıştı? Wuhan'da çıkmıştı. Burada Wuhan'da da her markanın aslında kendi kentleri, kendi köyleri bulunuyor. Yani çalışanları bir arada yaşıyorlar, bir arada çalışıyorlar. Bunun haricinde kendi sosyal yaşantıları da aynı şekilde ki bunu ben Oppo'da da bahsetmişim. Orada da kendi kentleri bulunuyor. Adamların bu şekilde bir yaşam anlayışı ve aslında kültürleri de bulunuyor. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Ekstra olarak da internet hizmetleri konusunda da artışlar gözlemlenmiş. Göz attığımızda gelirler dokuz nokta dört milyar R M B ile rekor kırmış durumda ve yıllık olarak da yüzde on nokta sekizlik bir artışa tekabül ediyor. Brüt kar marjı ise yıllık yüzde yetmiş altı nokta dokuz büyüme gerçekleştirmiş. Kullanıcı sayısı olarak da küresel aylık aktif kullanıcı sayısı yedi yüz kırk iki milyonu aşmış durumda. Bu da yıllık olarak yüzde sekiz nokta iki büyüme anlamına geliyor. A I asistan konusunda ise aylık aktif kullanıcısı yüz elli üç nokta dört milyona ulaşmış Xiaomi'nin kendi yapay zekasını kullananlar arasında arkadaşlar. Yani gerçekten büyümeyi burada bizlere hissettirmiş durumda. Peki Xiaomi Ar-Ge konusunda neler yapıyor? Biraz da ondan bahsedelim. Kendi işlemcisi bulunuyor. Kendi ürünleri bulunuyor. Yani tamamen kendisinin ürettiği şeyler de bulunuyor. Ar-Ge'ye ne kadar yatırım yapıyor ve bunun sonuçlarını ne kadar çabuk bir şekilde ne kadar karla alıyor? Biraz da onlardan bahsedeyim. Göz attığımızda burada Ar-Ge yatırımı olarak dokuz nokta bir milyar R M B'lik bir yatırım yapmışlar. Yıllık olarak yüzde elli iki nokta birlik artışa tekabül ediyor. Bunun haricinde ise çalışan personel, yani araştırma geliştirmede çalışan personel sayısı ise yirmi dört bin sekiz yüz yetmiş bir kişiyle rekor seviyeye ulaşmış durumda. Yeni teknolojilere göz attığımızda ise Xiaomi Mimo Audio, yani açık kaynaklı ses modeliyle beraber Miloco, yani akıllı ev çözümleri de tanıtılıyor. Bunlar da yine ekosistem içerisine dahil oluyor. Bir de şöyle bir şey daha var burada. Bu da çok çok önemli. Belki de bu veriler arasındaki en önemli veriler arasında gireceğini ben düşünüyorum. Burada E S G derecelendirmesi diye bir şey var. Bunu Türkçe'ye çevirdiğimizde ise aslında çevresel, sosyal ve kurumsal yönetişim anlamına geliyor. Bu da mesela bir şirketin sadece ne kadar kar ettiğini değil de bu karı elde ederken dünyaya, çalışanlarına ya da mesela kurallara ne kadar saygılı davrandığına odaklanan bir, yani kabataslak bir sürdürülebilirlik karnesi olarak da söyleyebiliriz bunu. Yani Xiaomi ne kadar fair play bir şirket, buna da bakmak gerekiyor. Burada da göz attığımızda kendisinin derecesi, yani E S G derecesi B B B'den A'ya yükselmiş durumda. Bunu da üniversite notlarını bilenler çok iyi anlayacaktır. A plus seviyeye yükselmiş, yani en üst seviyeye yükselmiş durumda ve ayrıca Forbes iki bin yirmi beş içinde, yani Çin E S G'si içinde elli listesine, top elli listesine girmiş durumda ve global kurumsal sürdürülebilirlik değerlendirmesinde de rekor puan alarak da altmış üç puanı almış durumda. Yani özetle burada Xiaomi üçüncü çeyrek raporlarında bir önceki senenin aynı çeyreğinden ya da şu andaki senenin, yani iki bin yirmi beş senesinde birinci ve ikinci çeyreklerinden çok daha fazla artış gösteren bir tabloyla karşımızda bulunuyor arkadaşlar. İşte biz şunu konuşuyoruz. HyperOS akıcı değil, işte reklamlar çıkıyor, o çıkıyor, bu çıkıyor ama sonuç olarak bir ekosistem olarak baktığımızda Xiaomi'ye gerçekten de üzerine koya koya ilerlemeye devam ediyor. Ben Çin'e gittiğimde Xiaomi adına bir şeyler gördüm mü? Onlardan da biraz bahsedeyim. Evet, çok fazla gördüm. Yollarda Su yedi ile beraber U yediyi çok fazla gördüm. İnsanların elinde Xiaomi on beşleri, on beş Ultra'ları, on beş S'leri mesela burada çok gördüm. on beş S Pro'yu da çok fazla gördüm. Haricinde ise bir önceki neslin modelleri, yani Xiaomi on dördü, Xiaomi on dört Ultra gibi modelleri de çok fazla gördüm ama hala Çin'de birinci konumda olan bir Huawei bulunuyor.
Ve gerçekten şunu söyleyebilirim. Her Huawei Store'a baktığımda yani gerçekten çok fazla mağazalar var. Hem Xiaomi'nin hem Oppo'nun hem Vivo'nun hem de Huawei'nin ve Huawei bunların en fazla olanı, onu da söyleyeyim. Her Huawei Store'un içerisine baktığımda tıklım tıklım olduğunun farkına vardım. İnsanlar ürün alıyor mu ondan emin değilim ama ürünleri incelediklerini, ürünleri beğendiklerini ve aslında oradaki çalışanlara da ürünler hakkında çok fazla soru sorduklarını ben de gözlemledim arkadaşlar. Yani Çin kendi içerisinde koca bir ekosistem olduğunu gitmeden anlamıyormuşsunuz. Bunu da gittikten sonra farkına vardım ve şunu da söyleyebilirim ki Xiaomi bu büyümeye devam ettirirse evet Huawei bir yerde yakalayabilir ama Huawei gerçekten diğerlerinden çok daha üst segmentte yer alıyor. En azından satış konusunda, marka bilinirliği konusunda ve diğer konularda Huawei Çin'in her zaman bir numarası olmaya devam edecekmiş gibi geliyor. En azından bana geliyor ama şu verilere baktığımda Xiaomi'nin bu büyümesi de takdire şayan ve bence alkışı da hak ediyor arkadaşlar. Peki sizler neler düşünüyorsunuz Xiaomi'nin bu büyümesi hakkında? Sizler de kendi görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Ha tabii ki bu büyümeye etki olan da Lei Jun diye bir arkadaş var. Daha doğrusu Xiaomi'nin de C E O'su bulunuyor. Kendisi Çin'in en zengin insanı olmuş konumda şu anda. Bunu da bu şekilde sizlere hatırlatmış olayım. Sizler de bu konu hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.